Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye'nin imzaladığı yeni savunma anlaşmalarıyla dört nala ilerlediğini yazan Yunan basını, yeni bir Haçlı seferini işaret ederek Avrupa Komisyonu'nun Türkiye'nin Avrupa silah sistemleri satın almasına ilişkin maddelerde sınırlamalar ve koşullar talep etmesi gerektiğini ileri sürdü. Türkiye'nin askeri envanterini geliştirmesi ve Türk savunma sanayisinin önlenemez yükselişi Yunanistan tarafından endişeyle takip ediliyor. Türkiye ile ABD arasında imzalanan F-16 sözleşmesine atıfta bulunan Yunan basını, Türkiye'nin dört nala ilerlemeye kararlı görüldüğünü dile getirdi. Haberde Türkiye, Orta Doğu'da, Akdeniz'de ve ayrıca Ege'de dikkate alınması gereken bir askeri güç olarak bahsedildi. Türkiye'nin askeri savunmasını çeşitlendirmesinin Yunanistan çıkarları için tehlikeye taşıdığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İspanya ziyareti etkileyici olarak nitelendiren Yunan basını, Türkiye ve İspanya, TCG Anadolu'dan sonra ikinci bir uçak gemisinin ortak inşasının yanı sıra insansız denizaltıların inşası ve büyük İHA'ların üretimi konusunda resmi olarak taahhütte bulundular ifadelerini kullandı. Türkiye'nin AB üyesi ülkelerle ikili savunma ilişkileri sistemli bir şekilde geliştirdiğini kaydederken Ankara'nın Avrupa'da daha fazla kişisel dost ve müttefik kazandığını belirtti. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'i Türkiye'nin askeri yükselişini izlemekle yetindiği suçlamasında bulunan Yunan basını yeni bir Haçlı seferini işaret ederek Avrupa Komisyonu'nun bu yeni dönemde Türkiye'nin Avrupa silah sistemleri satın almasına ilişkin maddelerde sınırlamalar ve koşullar talep etmesi gerektiğini ileri sürdü.